Merhaba sevgili arkadaşlarım. Föş size sıcak bir İstanbul gününden sevgilerini sunuyor. Bugün kripto dünyasını ve kriptolardaki krizi masaya yatıracağız. Bu arada bu videonun sponsoru Cambly Kids. Kendileriyle neredeyse üç yıldır birlikte çalışıyoruz. Çok teşekkür ediyorum verdikleri maddi ve manevi destekten dolayı. Sevgili arkadaşlar, kripto krizi dünya açısından değil, Türkiye açısından da çok önemli. Dünya açısından verilmesi gereken, sorulması gereken en önemli soru, bu kriz diğer mali piyasalara yayılır mı? Türkiye açısından arkadaşlar dört ila altı milyon civarında vatandaşımızın bir şekilde kriptolarda alıp sattığını, yatırım yaptığını tahmin ediyoruz ve bu alana iki milyar dolar civarında servet yatırılmış olabilir. Dolayısıyla kriptoların akıbeti bizi çok ilgilendiriyor. Ne yapacağız bu videoda? İlk önce niye çöktü kriptolar? Yani bir mali krizin anatomisini çıkartacağız. Ondan sonra bir eleme sürecinden geçiyoruz. Sapla saman birbirinden ayrılacak. Hangileri ayakta kalır? Kriptolar ne zaman toparlanır? Toparlanmayı bir kenara bırakın. Başka piyasalara yayılıp iki bin yedi benzeri bir mali krizlere, dot-com gibi S and P'ye ve diğer hisse senetlerine yayılabilecek bir kriz üretebilir mi? Ve tabii ki bizim kripto yatırımcısı ne yapsın? Burası çok önemli. Nasihat vermeyi sevmem ama bir miktarda nasihat verilecek. Yani bundan haberiniz olsun. Çünkü burada da ikinci bir banker faciası yaşanmasından çok endişeliyim. Sevgili arkadaşlar, altı ay önce kriptolar hem uzmanlar tarafından hem bazı fon yöneticileri hem de finans basını tarafından dünyanın en büyük keşfi, finans tarihini değiştirecek bir icat olarak nitelendiriyordu. Kripto varlıkların ötesinde kripto varlıklara yatırımı tasvir eden DeFi, Decentralized Finance, yani Merkez Bankası olmadan, aracı kurumlar, mali kurumlar olmadan bireylerin veyahut da kurumların birbirleriyle direkt işlem yapabildikleri son derece böyle laissez-faire bir serbest piyasadan bahsediliyordu. Tabii bu rüyada çöktü. Ne oldu? Niye çöktü kripto piyasası? Vallahi arkadaşlar <coughs> nadiren kriptolar hakkında konuşurum. Ama konuştuğumda da hep böyle bir silkelenme, böyle bir kriz geleceğini, e, uyarmıştım. Sebebi de basit. Hiç kimseden daha zeki değilim. Ama ben Amerika'da doktoramı, e, Hyman Minsky'nin finansal istikrarsızlık tezi üzerine yaptım. Kapitalist sistem kendi içinde istikrarsızdır. Sık sık kriz üretir ve ne zaman yeni bir keşif olsa bu derhal paraya dönüştürülmek için mali enstrüman haline getirilir ve bunların çoğu da mali krizlerle sonuçlanır. İşte South Sea Tea Company, İngiltere'de Hindistan'da ticaret yapmak için kurulmuş devletin imtiyaz verdiği bir şirket ve ilk defa olarak, yani benim bilebildiğim geniş çapta hisse senedi arzını, halka arzı onlar yapıyorlar. Ve tabii İngiltere'de ilk mali kriziyle karşılaşıyor. Daha yakın tarihlere gelirsek dot-com bubble çok güzel bir örnektir. Dot-com bubble dediğimiz olayın temelinde internetin sadece haberleşmek için değil, aynı zamanda iş dünyası aplikasyonlarında eğitim, öğretim ve tabii ki eğlence gibi konularda kullanılabileceğinin keşfidir. Dolayısıyla birden internette değişik işler yapmaya çalışan, değişik ürünler ve hizmetler pazarlanacağını vaat eden binlerce şirket ortaya çıktı. Ve hemen arkasından da bütün mali krizlerde gördüğümüz tipik insan davranışı ortaya çıktı. O da şu: bir keşif ve bunu paraya çevirecek mali enstrüman. O keşfe hemen işin iş dünyası yatırım yapıyor. İşte bu Keynes'in hayvani iştahlar, hisler dediğimiz kapitalistlerin para kazanma hırsıyla e, sektörün kaldırabileceğinden veyahut da potansiyelinin çok ötesinde bir yatırım geliyor. Hemen arkasından uzmanlar piyasaya girip mali enstrümanları almaya başlıyorlar. Daha sonra kaldıraç kullanılmaya başlanıyor. Yani kredi kullanılarak bu mali enstrümanların e, getirisi arttırılıyor. Fonlar kuruluyor. E, türev ürünler oluşturuluyor. Bir hisse senedi olduğunda bir opsiyonunuz olacak, bir futures'ınız olacak vesaire vesaire. Ama en kötüsü her zaman kötü niyetliler, sahtekarlar, kalpazanlar ve saadet zincirleri kuruluyor. İşte dotcom da bu yüzden çöktü. Yani e, iyi niyetiyle bir şeyler yapmaya çabalayan yüz binlerce şirketin yanında ben de bu fırsattan istifade araya bir çürük ürün sokayım, belki onu da pazarlarım diyenler de ortaya çıktı. Şimdi sevgili arkadaşlar, bu piyasanın çökmesi tabii ki Fed'in parasal sıkılaştırmaya geçmesiyle başladı. Aslında hep Fed üzerinden konuşuyoruz ama Türkiye, Japonya ve Çin hariç dünyadaki bütün merkez bankaları parasal sıkılaştırma yapıyorlar. Yani faizleri arttırıyorlar. Ya arkadaşlar, dediğim gibi kripto paralar işte Bitcoin'den, Ethereum'dan, Tether'dan, stable coin'lerden ibaret değil. Bunların üzerine birçok çok kaldıraçlı yapılar kuruldu. İşte I C O'lar çıktı, Initial Coin Offerings. Bunların çoğu Bitcoin ve Ethereum kullanıyor. Ne yaptıkları pek belli değil. Bunların yüzde doksanı batmış durumda bu arada. Ee, Bitcoin borç veren, e, Bitcoin üzerinden finansman yapan e, Bitcoin fonları kuruldu. Bütün bunlar son derece krediye dayalı yapılardı. Ve tabii kredinin maliyetini de Fed belirliyordu.
Fed kredinin maliyetini sıfırdan yüzde bir buçuğa ikiye çektiğinde kredi girişi kurudu. Kredi girişi kuruyunca çok yüksek kaldıraça dayanan kurumlar ve yapılar çökmeye başladı. Arkasından saadet zincirleri çökmeye başladı. Nedir saadet zinciri? Saadet zinciri katılan herkese çok yüksek getiri vaat eder, akıl almaz getiriler vaat eder. Ama bunun karşılığında da onlara başka katılımcı bulmalarını ister. Ve bulduğunuz her katılımcıdan da siz bir komisyon alırsınız. Katılımcı sayısı arttıkça yeni katılımcıların ödediği paydan veyahut da aldığı hisse senedi mali varlıktan eskilerine getiri sağlayabilirsiniz ve onlar da vay derler, bakın bana yüzde yirmi getiri vaat etmişlerdi. Bunu gerçekleştirdiler. Ben daha çok para yatırayım ya da başkalarına da önereyim. Böylece kulaktan kulağa dolaşan lafla gerçek bir piramit oluşur. En üstte büyük para kazananlar ve kurucular, altta katman katman katılanlar ve en altta da yeni gelen silkelenecek kazlar. Saadet zinciri ne zaman çöker? Piramidin en alt tabakası büyümediği zaman. İşte kriptonun çöküş nedenlerinden biri de buydu. Peki bu iş nereye kadar gider sorusuna cevap vermeden önce müsaadenizle sponsorum Cambly Kids'i tanıtmak istiyorum. Çünkü arkadaşlar bu tür krizlere kapılmamak istiyorsanız İngilizce bilmek, çok iyi İngilizce bilmek en önemli ön koşullardan biri. Biraz okusaydık şu anda para kaybetmemiş olurduk. Bu Forex'te de böyle, diğer Türkiye'ye yeni gelen mali ürünlerde de böyle. Ve arkadaşlar İngilizce veyahut herhangi bir yabancı dili öğrenmenin yolu da çok erken yaşta başlamaktan geçiyor. Cambly Kids'in bu konuda harika bir programı var. Yaz aylarında çocuğunuzu hem eğlendirmek hem eğitmek için. Çocuğunuz konuşarak, oyunlarla, dili kullanarak İngilizce öğreniyor. Özel derslerle online tamamen sizin programınıza uygun gün ve saatlerde pratik yapan bir programdan bahsediyoruz. dört ila on beş yaş arasında her seviyeden çocuğa uygun, sıfırdan da başlayabilir, daha orta seviyeden de girebilir. Grup derslerinde çocuğunuz belki bir iki dakika İngilizce konuşabiliyor. İşte kampa gönderiyorsunuz ama ne kadar faydalanıyor bilmiyorsunuz. Ama özel derste tüm ders çocuğunuza odaklı ilerliyor. Öğrenim hızlanıyor, kalıcılaşıyor. Çocuğunuzun da özgüveni kendine geliyor. İstediğiniz abonelik tipini seçebiliyorsunuz. Bütçenize ve programınıza uyan bir program seçiyorsunuz. Yoğunlaştı, e, özür dilerim. İşleriniz çok yoğunlaştığında ise aboneliğinizi dondurabiliyorsunuz. Her hafta kaç ders isterseniz, kaç saat, e, ne kadar, ne zaman e, istiyor çocuğunuz. Dersler otuzar dakika. Sıkılmadan eğlenerek geçiyor ve dediğim gibi yani aile, çocuk Cambly Kids'le birlikte programın zamanını, saatini kendisi belirliyor.
Ve şimdi çok güzel bir kampanya var. Bu kampanyadan yararlanırsanız çok daha uygun fiyatlarla çocuğunuzu eğitebilirsiniz. Bakın, yaz ayları boş geçmesin. Hepimiz çok rekabetçi bir dünyada artık istihdam arayacağız ve çocuğumuza İngilizce hediye etmek bizim ona verebileceğimiz en güzel yetenek olabilir. Atilla Yeşilada için de bir indirim var. Aşağıda kodu tıklayın. Kodu tıklarsanız güzel bir indirim alacaksınız. Evet. <coughs> Böylece Cambly Kids'e teşekkür ettikten sonra konumuza dönelim. Fed faiz artırımlarına devam ettiği sürece, genelde global finansal koşullar sıkılaştığı sürece bu kriz devam edecek. Bu bir silkelenme süreci. Bu silkelenme sürecinin sonunda şu anda işte kripto dünyasında var olan yapıların, ürünlerin, kurumların yüzde doksanı ortadan kalkacak. Geriye sağlam olanlar kalacak. Ama arkadaşlar bakın, kripto bir hayal dünyası değil. Dotcom da bir hayal dünyası değildi. Dotcom'da sağ kalanlar bugün trilyonluk şirketler, işte Microsoft'lar, F A N G dediğimiz şirketler. Bunlar küçük bir hayal olarak başladı. Kripto da böyle. Kriptonun temelinde çok sağlam bir teknoloji ve çok sağlam bir fikir var. Bireyler arasında direkt, çok hızlı ve tamamen kaydı tutulabilen şeffaf finansal işlemler yapmak. Bu fikirler ölmez. Ama bu fikirlerin ötesinde kripto kisvesini, kripto ismini kullanarak kendi çürük ürününü, e, pazarlamaya çalışan veya bu vesileyle saadet zincirleri kuranların hepsi ortadan kalkacaklar. Peki ne zaman toparlanabilir kripto? Vallahi arkadaşlar, zaman vermek çok güç. Bu yıl sonundan önce toparlanabileceğini zannetmiyorum. Ve ondan sonra da yatırım yaptığınız ürünlerin yüzde doksanı piyasada olmayacak. Özellikle kripto cüzdanlar ve kripto borsalar arasında, kripto fonları, kripto türev işlemleri arasında, e, dev bir silkelenme olacak. Çoğu ortadan kalkacak. Ben biliyorsunuz yalnız kriptolarda değil, hisse senedi veyahut da genelde mali enstrümanlarla ilgili bir yayın yaparken bireysel ürünlerden bahsetmem ama bu sefer de, e, teknolojiyi temsil eden Bitcoin ve Ethereum'un ayakta kalması bence yüzde yüz. Diğerlerini seçerken bakacağınız nokta şu: arkasında teknoloji var mı? Gerçekten para basmak dışında, suni para üretmek dışında işe yarar mı teknoloji? Başka kullanım alanları var mı? Yatırımcıya ne gibi yenilikler sağlıyor? Hangi gerçek ihtiyaca karşılık veriyor? Yatırımcının portföyündeki toplam riski azaltma faaliyetinin fonksiyonunu yerine getirebiliyor mu? Bunlar ayakta kalacaklar.
Bu kriz başka piyasalara yayılmaz. En şaşalı zamanında kripto varlıkların toplamı iki ila üç trilyon piyasa değerine sahipti. Bugün E S G dediğimiz işte çevreye saygılı, e, göya projeler vasıtasıyla veya projeler üzerine ihraç edilmiş tahvillerin değeri bile elli trilyon. Dolayısıyla bir gecede kripto tamamen yok olsa, buharlaşsa, global portföylerde servet kaybı binde bir civarında olur. Devede kulak, kimsenin umurunda olmaz. Ama bakın, kripto dört beş sene daha iki bin yirmi birdeki hızıyla büyüyüp kırk elli trilyon varlığa varsaydı ve ondan sonra çökseydi, işte o zaman dünyanın başı büyük belaya girerdi. Büyük bir negatif servet etkisi yaşardık. Büyük mali kurumlar kripto ile ilgilenen ortadan kalkardı. Kripto ile birlikte decentralized finance fikrinin de çok sağlam olmadığı ortaya çıktı. Yani merkez bankaları olmadan, denetleyici kurumlar olmadan, e, bir mali piyasa yürümüyor arkadaşlar. Maalesef serbest piyasanın özelliği her zaman aşırıya kaçması. Yani mali ürünleri ya çok yüksek ya çok düşük fiyatlaması, spekülasyona açık olması, ismi üstünde serbest piyasa, bu işlerden hiç anlamayan cahil çaylakların piyasaya girip ondan sonra çok büyük para kaybetmeleri ve sonuçta da tabii bu işlerle ilgilenen kurumların aşırı risk alması. Bütün bunlara çözüm olarak geleneksel finans piyasalarında Merkez Bankası nihai kurtarıcıdır. Yani işler zora gittiğinde devreye girer. Para basar, sistemik önemi olan, yani yok olduğunda diğer şirketleri de batırabilecek olan kurumları kurtarır. Ya devralır, ya mali varlıklarını tasfiye ederek öder ya da başka bir kuruma satar, evlendirir onları. DeFi'de, Define, Decentralized Finance'de ya da kripto varlıklarda böyle bir şey yok, olasılık yok. Okuduğum kadarıyla işte Simon Bankman-Fried diye bir trader var. Çok büyük servetler kazanmış. otuz yaşlarında bir genç insan. O böyle zorda olan kripto, e, borsalarına, kripto varlıklara, yapılara yatırım yaparak onları kurtarmaya çalışıyor. Ama tabii yani bin dokuz yüz yirmi dokuzda da J P Morgan'lar, Rockefeller'ler falan büyük fon kurup Wall Street'i ayağa kaldırmaya çalışmışlardı. Sonunda hazıra dağda ama sebebi de şu, yani nasıl fiyatlar yükselirken yüz binlerce hiç bu işi bilmeyen, çok çok kolay para kazanmak isteyen bireysel yatırımcı gemiye atladı. Şimdi onlar hızla gemiyi terk ediyorlar ve onları geri getiremezsiniz. Çünkü bir kere korktular. Dolayısıyla bu kriz bittikten sonra karşımıza denetlenmiş, ve merkez bankaları tarafından kontrol altına alınmış bir kripto piyasası çıkacak. Bu tür bir yapıya ayak uydurabilenler, şeffaf olabilenler, mali yapıları yani sermaye veyahut da kredi, e, line'ları kuvvetli olanlar ayakta kalacak. Peki arkadaşlar, bizim kripto yatırımcısı ne yapsın? Vallahi arkadaşlar, endişeliyim. Çok ciddi boyutta endişeliyim. Ben şahsen küçük montanlı birikimi olan ve, e, finans konusunda uzmanlığı olmayan, çok iyi İngilizce bilip bu konuları dışarıdan takip edemeyecek bireylerin derhal bu piyasalardan çekilmesini tavsiye ederim. Çünkü şimdi borsada mesela fiyatlar çökebilir ama ben kimseye satın demem. Çünkü çöken fiyatlar bir süre sonra yükselecek ve o şirketler yollarına devam edecektir. Borsalardaki çöküşler beraberinde pek çok sayıda borsaya kote şirketin iflas etmesi sonucunu doğurmuyor genelde. Burada durum başka. Sizin yatırım yaptığınız mali enstrüman altı ay sonra ortadan kalkmış olabilir. O yatırımı yaptığınız piyasa ve takas bank görevi yapan, yatırımlarınızı sakladığınız kurum da piyasadan çekilmiş olabilir. Dolayısıyla eğer ne yaptığınızı çok iyi bilmiyorsanız piyasadan çekilin. Kol kesin, zararı kabullenin ve zararınızı başka yollarla telafi etmeye çalışın. İkincisi arkadaşlar, yani güvenilir kurumlarla çalışın. Özellikle kesinlikle, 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 e, yurt dışında yatırım yapmayın. İşte böyle merdiven altı dediğimiz kurumlarla çalışmayın. Yani resmen işte S P K tarafından onaylanmış şirketi olan, sermayesi belli olan kurumlarla, borsalarla, e, cüzdanlarla çalışın. Ve dediğim gibi yani, e, alım satım yaparken seçici olun arkadaşlar. Bir şeyin halka arzı çok iyi gitti, hemen yüzde yirmi prim yaptı diye peşine takılmayın. Bu şirket, bu I C O, bu kripto şeyi, varlığı ne yapmak istiyor? Size ne gibi bir yenilik sunacak? Gerçekten böyle bir hizmete ihtiyaç var mı? Bu kalıcı olabilir mi? Bu tip sorulara cevap vermek zorundasınız. Siz cevap vermiyorsanız bir uzmana danışın. Arkadaşlar, Türkiye bin dokuz yüz seksen seksen birde banker faciasıyla başladı. İşte doksanların başında sahte hisse senedi operasyonları, doksanların sonunda borsada şirketlerin, e, şirketlere el konulması, sonra iki bin bir krizi, sonra Forex krizi derken pek çok nesil Parasını kaybetti, ömür boyu mali yatırımlara küstü. Genelde bir kural var. Bu tip spekülatif bir furya patladığında oradaki varlıkların, işte yani ağaçların, otların, bitkilerin, hayvanların yüzde doksanı ortadan kalkıyor. Geri kalan yüzde on güçleniyor ve yoluna devam ediyor. Ve ortalamada da bu işe para yatıran bireysel küçük montanlı yatırımcı yüzde yetmiş beşi para kaybediyor. Siz bunlardan olmayın. Dediğim gibi eğer hiçbir şey bilmiyorsanız, naçizane tavsiyem zararda da olsanız derhal paranızı çekin. Daha sağlam bilinen bir enstrümana yatırın, işlerin yatışmasını bekleyin. Yok, dayanacağım ben bu krizi, bu çalkantıyı atlatacağım diyorsanız o zaman da muhakkak kim hayatta kalacak sorusuna cevap verin. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sponsorum olan Cambly Kids'e çok teşekkür ediyorum. Son bir uyarıyla kapatmak istiyorum. Arkadaşlar, Covid yayılıyor. Turizm sezonunun gelmesiyle birlikte bizi ziyaret edenler tarafından başka varyantlar da getirilecek. Bunların bazıları tehlikeli olabilir. Lütfen çok dikkatli olun. Sosyal temaslarda, kapalı alanlarda mümkünse maske takın ve tabii ki hijyeni unutmayın. Hepinize akıl sağlığı diliyorum. Ben Deniz Atilla Yeşilada.